Temiz olmak. Küçük gri kuzu Nanon bu öğleden sonra arkadaşlarıyla oyun oynadı. Daha sonra reçelli ekmek yedi. Akşam olduğunda Nanon'un üstü başı toz toprak içinde, her yeri reçel lekeleriyle kaplıydı. Şimdi banyo zamanı. Nereye gitti bu Nanon? Küçük kuzu yıkanmayı hiç sevmediği için kaçıp saklandı. Nanon kaçıp ahıra saklandı. Küçük buzağı banyo yapıyordu. "Gel sana bir iyi akşamlar öpücüğü vereyim," dedi Nanon. "Sağ ol ama olmaz. Ağzın çok kirli. Ama yıkanıp gelirsen olur," dedi küçük buzağı yüzünü buruşturarak. Nanon üzülerek oradan ayrıldı. Nanon saklanmak için köpüşün kulübesine gitti. Köpüş banyosunu yapmış kurulanıyordu. "İyi akşamlar köpüş. Gel sana bir sarılayım," dedi Nanon. "Sağ ol ama olmaz. Çok kötü kokuyorsun. Ama yıkanıp gelirsen olur," dedi köpüş burnunu tıkayarak. Nanon üzülerek oradan ayrıldı. Nanon kaçıp kümese saklanmaya karar verdi. Civciv banyoda küçük kardeşiyle oynuyordu. "İyi akşamlar Civciv. Yatmadan kardeşinin başını sevmeye geldim," dedi Nanon. "Sağ ol ama olmaz. Ellerin çok pis. Mikroplarını kardeşime bulaştıracaksın. Ama yıkanıp gelirsen olur," dedi Civciv. Nanon üzülerek oradan ayrıldı. Nanon saklanmak için tekrar ahıra gitti. Eşekçik çoktan banyosunu yapmış, pijamalarını giymişti. "İyi akşamlar eşekçik. Uyumak için beraber koyun saymaya ne dersin?" diye sordu Nanon. "Sağ ol ama olmaz. Sürekli kaşınıp durduğun için seninle uyunmuyor. Ama yıkanıp gelirsen olur," dedi eşekçik. Nanon üzülerek oradan ayrıldı. Nanon banyo yapmaya karar verip hızla ağıla gitti. Arkadaşları da onunla birlikte geldi. Foş! Girdi suya. "Önce banyo lifini sabunla, köpürt ve her yerini sabunla," dedi buzağı. "Ayak parmaklarının arasını unutma," dedi Nanon gülerek. Birazdan kim pamuk gibi tertemiz olacak? Nanon tabii ki. 1, 2, 3. Sok kafanı suya bakalım. Avuçlarını aç, biraz şampuan dökelim. Şimdi vücudunu güzelce yıka, dedi eşekçik. "Şu köpüklere bak, tıpkı pamuk gibi," dedi Nanon gülerek. Birazdan kimin tertemiz bir postu olacak? Nanon'un tabii ki.
Şimdi Nanon dişlerini fırçalayacak. Diş fırçanı çok az diş macunu sür ve dişlerini fırçala, dedi köpüş. Bu diş macunu naneli, dedi Nanon neşeyle. Birazdan kimin bembeyaz dişleri olacak? Nanon'un tabii ki. Nanon yatmadan önce işini yaptı. Tuvaletten çıkarken sakın ellerini yıkamayı unutma, dedi civciv. Böylece ellerimde hiç mikrop kalmaz, dedi Nanon keyifle. Birazdan kim tepeden tırnağa tertemiz olacak? Nanon tabii ki. Nanon artık bir pas içindeki o eski Nanon değildi. Arkadaşları neredeyse Nanon'u tanıyamayacaklardı. Karşılarında tertemiz bir kuzu vardı. Arkadaşları Nanon ile gurur duydular. Babası uyumadan önce yatağında Nanon'u öpmeye geldiğinde bu kuzucuk ne kadar da güzel kokuyor. Gıdıklarım ben bu kuzucuğu.